Bu ağzını uyuşturacak. Bu da dilinin dışarı çıkmasını engelleyecek. Tamam. Ufak bir acı dışında hiçbir şey hissetmeyeceksin. Merak etme.
Doktor bey gözlerine bakın.
Melis! Melis duyuyor musun? Melis!
Ne oluyor gözlerine?
Sorun yok. Uykudayken hepimizin gözleri bunu yapar. Bu göz hareketine R E M denir.
Ama o uyumuyor ki.
Melis beni duyuyor musun? Melis! Melis kendine gel Melis!
Niye bağırıyorsunuz? Uyumuyorum ki.
Hasta oturur pozisyonda mıydı, uzanıyor muydu?
Oturuyordu.
O zaman R E M değil. Kortizonu artırmış mıydınız dediğim gibi?
Daha değil.
Uyumuyordu o zaman.
Nereden biliyorsunuz?
Çünkü daha bir şey yapmadık. Oturur pozisyonda uyuyor olabilir ama R E M olamaz.
Neden?
Neden? Çünkü fazladan iki memesi ve dört toynağı yoksa R E M uykusunda oturur pozisyonda olmasını sağlayacak kas tonusu yok demektir. Hastamız Wegener değil. Nörolojik bir hareket bozukluğu hastalığı var.
Kuduz. Kas spazmlarına, anksiyeteye, bitkinliğe ve uykusuzluğa neden olabilir.
Kuduz bir hayvan tarafından ısırılsa haberi olurdu bence.
Açık bir yaradan kapmış olamaz mı?
Köpek? Köpeği var mı bu genç çiftin?
Bir hafta süreliğine olmuş ama Melis'in alerjisi çıkınca geri vermek zorunda kalmışlar.
Alerji.
Hayvan alerjisi olduğunu zannetmiyorum ben.
Ne zaman, ne zaman geri vermişler?
Bir ay önce Akın Melis'in doğum gününde almış köpeği.
Alerjisi falan yok. Kadın sevgilisinden ayrılmaya çalışıyor.
Ha? Nasıl? Yani, hocam köpek mi söyledi bunu size? Yani na- nasıl oldu da buraya geldi? Ben orayı kaçırdım.
Doğum günü bir ay önce ise bu ne demektir? Köpeğin gelişi cildindeki kızarıklıklar için kortizon aldığı döneme denk geliyor demektir. Eğer köpeğe karşı bir alerjisi olsaydı aldığı kortizonlar bu reaksiyonu baskılardı. Köpek ne demek köpek? Sadakat demek, bağlılık demek. Eğer sevgiline elveda diyemiyorsan, eğer sevgilinle bir ömür beraber geçirmeye hazır hissetmiyorsan kendini, alerjin varmış gibi yapabilirsin.
Sevgilinin aldığı köpeği geri yollayabilirsin. Bence alerjiden başka ihtimallere bakmalıyız.
Ama yine de test yapmalıyız. Değil mi hocam?
Alerji değil diyorum, ne testi?
Hocam, bunu sizin Güzin abla tarafınıza mı dayandıralım yoksa gidip alerji testi mi yapalım? Nasıl yapalım?
Ne yaparsanız yapın hadi, ne haliniz varsa görün. Gidin test yapın. Hadi tamam.
Aa, boğazında kan var mı hala?
Aslında daha iyi hissediyorum.
Ağzını falan çalkalamak ister misin? Su vereyim mi?
Gerek yok, teşekkür ederim.
Hayatım, ben sana içecek bir şey alayım. Bir şeyler içebilir değil mi doktor hanım?
Tabii. Ne kadar şanslısın. Hayatında seni bu kadar çok seven, değer veren biri var. İyileşmen için elinden geleni yapıyor.
Evet öyle.
Aklıma takıldı. Bu köpek alerjin konusunda ona yalan söylemiş olabilir misin?
Hayır. Neden böyle bir şey düşündün ki?
Daha önce geçirdiğin bir hastalığın varsa bunu bilmek işimizi kolaylaştırır. Ama eğer olmayan bir hastalık üzerinden ilerliyorsak eğer, bak burada bütün ekip vaktimizi seni iyileştirmek için harcıyoruz.
Ona söylemezsin değil mi?
İkinizin ilişkisi beni ilgilendirmez.
Akın çok çok iyi biri. Yani bunu söylemek belki çok ayıp ama ben artık ondan çok sıkılıyorum. Her şeyinden.
Böyle hissetmen de ayıp bir şey yok tabii ki.
Ah!
Ne oldu?
Ah! Sırtım. Aa! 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 Çok acıyor.
Hastanın ciddi miktarda iç kanaması var hocam.
Bir yerden aspirin mi bulmuş?
Bu boyutta bir iç kanama için bir kutu falan aspirin içmiş olması gerekiyor. Gerçi şu anki ruhsal durumunu düşünecek olursak mümkün.
Niye, ne varmış şu anki ruh durumunda?
Haklı çıktınız. İlişkileri konusunda. Kız ayrılmak istiyor.
Güzin abla, ilişkileri konusunda haklı çıkmış olabilirim.
Hmm.
Ama bu kadının intihara meyilli olduğu anlamına gelmez.
Aşırı dozda uyku ilacı aldığı için getirilmedi mi o buraya?
Doktor, insanlar uyku ilacı alabiliyor. Oho! Kim bilir kendi evinde belki de uyuyamadığı için gürültüden uyku ilacı almıştır benim gibi. He?
Tamam. Sana çok kolay gelsin.
Zeyno hocam buyurmaz mısın? Ne aynı anda hem uykusuzluğa hem kanamaya neden olur. Hı? Rahat ol, biz bizeyiz. Kimse fikrini çalmayacak.
Uyuşturucu ve alkol kullanımı hem karaciğer hasarına hem de uyku düzensizliğine sebep olur.
Sen ne geziyorsun buradan? Kim uyanık tutuyor kadını?
Uyuyakalmış kalmamış artık bir önemi yok hocam. Karaciğer fonksiyon testleri çıktı. Tanı koymamıza da gerek kalmadı çünkü hastamızın yeni bir karaciğere ihtiyacı var.
Of.
Kadında ne sorun olduğunu bulamazsak yeni bir karaciğer alamaz. Tanı koymamız lazım.
Siroz testi için sekiz, hepatit testi için on iki saate ihtiyacımız var ama.
Vakit yok. Hastanın karaciğeri en fazla altı saat dayanabilir.
Pes edelim o zaman. He? Bırakalım. Ne olacaksa olsun. Akışına bırakalım.
Altı saat içerisinde tanı koyabileceğimiz ve iyileştirebileceğimiz hastalıklara odaklanmalıyız.
Böyle bir hastalık yok ne yazık ki.
Erkek arkadaşı kadına kanını vermişti, öyle değil mi?
Verdi. Verdi de
Demek ki bizim kumruların kan grupları aynı. Harika. Bu işimizi kolaylaştırır.
kendisini terk edecek biri için karaciğerinin yarısını vermesini istemeyeceğiz herhalde adamdan.
Ne yapacaksın Zeyno hocam? Bizim kumruların ayrılıkları biraz olaylı geçecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.